Evet arkadaşlar merhaba. Yine içerisi gizem dolu, bizi maceradan maceraya koşturacak bir video ile karşınızdayım. Son zamanlarda en çok konuşulan konulardan biri de bu. Subliminal mesaj nedir? Sağ olsun arkadaşların yüzünden <laughs> bu tip şeylerle uğraşmaktan belgesel yayıncılığına döndü. Efendim şöyleymiş, internetten, sinema filmlerinden, MP3'lerin içinden sürekli olarak bize subliminal mesajlar, yani bilinçaltımıza gönderilen mesajlar varmış. Biz de onların etkisiyle kalarak hayatımıza yön veriyormuşuz. Kimler diyor bunu? Bizim bir türlü matematik, fizik, İngilizce gibi sınavlarda 100 üstünden 10'u geçemeyen çok zeki ergen arkadaşlarımız var. Onlar takip ediyorlar, anında yakalıyorlar bunları ve hemen bu işe girişip filmleri ya da resim dosyalarını kullanmayı yarım yamalak öğrendikleri Photoshop ve bunun muadili programlarla işaretleyip, kırmızı çizgilerle işaretleyip sonra bunları da alıp forum sitelerinden ifşa ederek üstlerine düşen görevi layıkıyla yerine getiriyorlar. Sağ olsunlar, zaten o arkadaşlar olmasa Illuminati örgütü beyinlerimizi ele geçirecek. Ama o arkadaşlar bu Amerikan çizgi film sektörü biliyorsunuz, Marvel'in meşhur yenilmezler ekibi gibi 7/24 koruyorlar bizi. Bütün gün internetteler okulda olmadıkları zaman. Bu mesajları anında yakalıyorlar. Hemen kırmızı çizgilerle işaretleyip internete koyuyorlar. Biz de korunuyoruz. Ya bu biraz şeye döndü. Amerikan bilim kurgu filmlerinde falan görürsünüz. Uzaylılar beynimizi okumasın diye alüminyum folyo ile kafalarını saran adamlar vardır. Onlar gibi biz de artık Illuminati'den ne yapacağımızı bilemeyecek şekilde korkuyoruz. Ya arkadaş, Illuminati örgütü senin <laughs> beynini ele geçirse ne olur, geçirmese ne olur? Yani o beyinde ne vardır? Sen ilk önce bir matematik fizik imtihanını geç. <laughs> Ondan sonra da seni ele geçirsinler. Nasıl bir özgüvendir bu, anlayabilmiş değilim. İşin komik yanı şu. Bunlar 24 saatini internette geçirdiklerinden, durmadan da bu konularla ilgilenmekten Ona buna devamlı Illuminati diye çamur atıyorlar. Çamur attıkları insanlar da öyle bir hale geldi ki artık ben değilim diye açıklama yapıyorlar. Açıklama yapan insanlar da hatta medyada ikonlaşmış insanlar. Yani eğer ünlü biri ise ev dışında ya da herhangi bir yerde yemek yerken gözü kaşınsa gözünü kaşıyamıyor. Başı ağrısa yüzünü tutamıyor. Adamlar bekliyorlar. Aha yakaladık. Bak bu da Illuminati. Mesajı da verdi diye işe girişip ifşa diye fotoğrafları internetten yayıyorlar. Bir de işin kötü tarafı şöyle. Bunların bir takipçi ordusu var. Onlar da her şeye inanmaya hazır maşallah. Adamı alıp karşına sorsan Illuminati nedir, faaliyeti nedir diye sorsan üçgen örgütü der. Faaliyetleri de bunların çizgi filmlere kadın erkek üreme organı saklamaktan ibaret. Illuminati'nin bütün amacı bu. Aslında bu videoyu, yani bu videonun yerine Illuminati ile ilgili bir video hazırlıyordum. Araştırmalarına girişmiştim. Hatta videonun %50'si de bitti. Montajları falan. Ama o konuyla ilgili araştırma yaparken bir de baktım ki bu konu ondan daha önde. Yoksa bu video Illuminati ile ilgili olacaktı. Ama bunu yapıp internete koyduktan sonra hemen ona girişeceğim ve bitireceğim. Neyse, biz gene konuyu fazla uzatmadan, yani geyiğe dökmeden gelelim şu bilinçaltı mesajlar konusuna. Şeyi söyleyemiyorum, teknik kısmı <laughs> aslında bunun gerçek adı şudur: bilinçaltı reklamcılığı, mesajlar değil. Bilinçaltı reklamcılığıdır. Bu tamamen insanların beyne bir takım inşalar yapıp o şekilde yönlendirmedir. Şöyle yapalım, konuyu iyi anlayabilmeniz için çok kısa bilgiler vereyim önce. Girizgah olsun. İnsanın hayatı ne kadar karmaşık gibi görünse de, yani günlük stresler içinde temel amaçlar çok basit. Ve insan var olduğundan beri dünya üstünde hiç değişim göstermeden devam etmekte. 1 milyon sonra da aynen bu şekilde devam edecektir. Bunlar DNA'nıza kazınmış hayatta kalma ve üreme konusu.
Bir de para konusu var. Para konusu da önemli. Ne kadar çok kazandığınız, zengin olduğunuz, paranız olduğunuz sizin ne kadar kaliteli bir yaşam süreceğinizi belirler. Yani para, hani derler ya sağlık önemli. Tabii ki sağlık çok önemli ama para da önemli. Paranız olmazsa sağlığınız da olmaz. Veya sağlığınız bozulduğunda paranız çoksa çok daha iyi tedavi görürsünüz. Para önemli. Peki para nasıl kazanılır? Kapitalist sistem içerisinde olgu şudur: sat. Ne sattığın önemli değil. Önemli olan satmak. Yani üretmek, üretmek için almak zorundasın. Aldığın kişi sana bir şey satacak. Sen satın aldığında üreteceksin, satacaksın. Dediğim gibi ne sattığın önemli değil, yeter ki çok sat. İster 1 liralık kibrit, ister 1 milyon liralık uçak, gemi. Yeter ki sat. Çok sat, çok kazan. Sistem bu. Tabii satılan ürünü sadece bir firma satmıyor. <clears throat> Mesela X marka kolayı diyelim. Bunun karşılığında da Y marka kola. İkisi de birbirine rakipler. İkisi de daha çok satmaya, daha çok kazanmaya çalışıyorlar. İkisi de çok satmaya kazandığı zaman ne yapmak gerekiyor? Daha çok satmak için reklam yapmak gerekiyor. İyi, reklam yapalım, güzel de rakip de reklam yapıyor. O zaman ne olacak? O zaman hile burada devreye giriyor. Hile de şu: yapılan reklam görselleri, filmler, müzikler, bunların içine sizin gözünüzün veya kulağınızın algılayamayacağı ama beyninizin algılayacağı simgeler, nesneler, ses dosyaları direkt bilinçaltınıza gönderiliyor. Yani subliminal mesaj, diğer adıyla bilinçaltı reklamcılığı bu. Şimdi konuyu genel detaylarıyla anladık. Bu mesajlar niye yapılıyor, niye gönderiliyor? Şöyle, gün içerisinde gözünüz açık. Gözünüz açık olduğu süre içerisinde siz devamlı etrafı tarıyorsunuz. Yani buna gözün fovea hareketi adı veriliyor.
Gözünüz bir nesneye odaklansa bile etrafındaki objeleri de beyniniz algılayıp kaydediyor. Örneğin siz yolda yürürken yanınızdan yüzlerce insan geçiyor, araba geçiyor, çeşitli mağazaların önünden geçiyorsunuz, çeşitli billboardlar görüyorsunuz. Mağazanın vitrininin içinde çeşitli satış için konmuş nesneler, giyim malzemeleri, onları görüyorsunuz. Siz farkında değilsiniz ama beyniniz kaydediyor. Devamlı kaydediyor. Hard disk gibi veya bir gizli kamera gibi devamlı kayıt halinde. Mesela bir hafta önce saat gece 22'de televizyonda hangi filmi seyrettiğinizi ya da hangi diziyi, hangi magazin programını seyrettiğiniz hatırlamaya çalışsanız oturup hatırlamanız imkansızdır. Ama bu bilgiler beyninizin derinliklerinde kayıtlıdır. Siz oturup saatlerce bunu hatırlamak için uğraşsanız hatırlayamazsınız. Ama beyninizin derinliklerinde bunlar kayıtlı. Bu sizin bilinçaltınız. Peki o zaman ne oluyor? İşte bu noktada size filmlerin, reklamların, grafiklerin, MP3 dosyalarının içerisine gizli mesajlar, imgeler sıkıştırarak direkt bilinçaltınıza atmaya çalışıyorlar. Siz markete gittiğinizde 100 tane deterjanın içinden birini çekip alıyorsunuz, arabanın içine atıyorsunuz. Nedenini bilmiyorsunuz. Belki hayatınızda hiç çamaşır yıkamadınız. O deterjanın ne kadar iyi veya kötü olduğunu bilmiyorsunuz ama direkt eliniz birine yöneliyor ve çekip arabaya atıyor. Ondan sonra da listedeki diğer alışveriş edeceğiniz ürünlere bakıyorsunuz. Gidip onları almaya başlıyorsunuz. Ama o marka niye deterjanı neden aldığınızı sorgulamıyorsunuz bile. Direkt uzanıp alıp arabaya atıp devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, deterjan burada sadece bir örnek. Yani bu çikolata olur, pirinç olur, makarna olur, herhangi bir şey olabilir. İşte bu tip mesajların verildiği en çok mısır gevreklerinin üstünde. Oralarda veriliyor bu mesajlar. Farkında olmadan alıp arabanıza atıp parasını ödeyip eve gidiyorsunuz. <clears throat> Peki, şimdi konunun gelelim en can alıcı noktasına. Bizim internet dedektifi arkadaşlar yakaladım yakaladım diye övündükleri ama nedenini bilmedikleri şeye. Tamam, resmin içinde seks kelimesi var, gizlenmiş. İşte ne bileyim bir dumanın içinde bir seks kelimesi var. İşte Kuzuların Sessizliği filminin içinde çıplak kadın vücudu var.
Devamlı bunlar belirli kelimelerle bizi yönlendiriyor. Bu arkadaşlar diyor ki seks kelimesi Illuminati işte bizi sekse yönlendiriyor. Toplumumuzu bozacaklar. Bizim toplumumuzun bu tip şeylerle ilgisi yok. Gençliğimizi bozuyorlar filan falan. Yine deterjandan örnek veriyorum. Yani dediğim gibi X firmada olabilir. Deterjan firmasının ya da X firmanın umurunda değil senin seks hayatın. Ya da oraya gizlediği buzun içindeki duman halindeki seks kelimesiyle sana hemen git seks filmi seyret demiyor. Adamın umurunda da değil senin ne yaptığın. Bu kelimelerin objelerin içine gizlenmesi daha önce anlattığım gibi hayatın temeli olan DNA'mizin içine kodlanmış ve insanlık var oldukça devam edecek içgüdülere dayanıyor. Nedir bunlar? Hayatta kal ve üre. Yapılan araştırmalar da bu yönde. Bu kelimeler veya resimler geçtiğinde sizin bilinçaltınız ilgilendiği ne varsa hepsini anında bırakıp direkt olarak o noktaya yöneliyor. Çünkü üre ve hayatta kal var. Buradaki kilit kelimelerde birincisi seks, ikincisi kill. Kill kelimesi İngilizce öldür anlamına geliyor. Öldür anlamına gelen bu kelimeyi gördüğünüzde hayatta kal. Seks kelimesi üre. Bunlar yazdığı için siz bununla ilgili bir objeyi gördüğünüzde, gördüğünüzde demeyeyim yanlış kelime, algıladığınızda ilgilendiğiniz ne varsa anında bırakıp oraya kilitleniyorsunuz. Siz bunları görmüyorsunuz ama beyniniz algılıyor ve kilitleniyor. Ve o ürünü satın alıp arabaya atıyorsunuz. Peki bunlar böyle söyleniyor da bunun kanıtı var mı? Var. Ya zaten bunun çıkış noktası 1950'lerde yapılan bir deneyden başlıyor. Bu deneyde şu yapılıyor. Bir film, bir sinemada oynatılan filmin arasına 25 kare tekniğiyle sürekli olarak kola iç, patlamış mısır ye, hamburger ye gibi mesajlar yerleştiriyor. Film oynarken kimse bunu görmüyor. Çünkü gözün algılaması saniyede 24 fotoğraftır. 25. fotoğraf ekstradır. Siz bunu algılamazsınız. Gözünüz 24 kareyi algılar. Zaten Film diye bir şey yoktur. Film arka arkaya gelen renkli fotoğraflardır. Fotoğraflardır. Renkli ya da renksiz, yanlış söyledim. Fotoğraflardır. Bu hareketli fotoğrafların arka arkaya gelmesi filmi oluşturur. Bu filmin arasına da mesajı sıkıştırdığınızda kimse, gözünüz bunu algılamaz ama beyniniz algılar. Peki arkadaşlar, adamlar bu filmi seyretmiş. Filmi seyrettikten sonra ara verildiğinde sinemanın kantininde, büfesinde patlamış mısır, kola, hamburger namına hiçbir şey bırakmamışlar. Silip süpürmüşler, bitirmişler. Ondan sonra tekrar bir kanıt var. 5 Temmuz 1971 tarihinde Amerika'nın Time dergisinin arka kapağında çıkmış Gilbey's London Dry Gin reklamı. Bu bir alkol firmasının reklamı. Reklamda bardaktaki buzlar üstünde gizli olarak buğulanmış şekilde seks yazıyor. Bu reklam sayesinde Gilbey's firmasının 1,5 milyon dolarlık satışı arttırdığı tespit edilmiş. Bunun üstüne reklamla ilgili bir araştırma yapılıyor. <clears throat> Bu reklamda deneklere gösteriliyor. Reklamın kendi işlerinde uyandırdığı etkiyi sordukları zaman deneklerden gelen cevap şu: doyuma ulaşma, heyecanlanma, romantizm gibi duygular ifadelerle tanımlanıyor. Reklamın mesaj içermeyen versiyonu ise deneklere gösterildiğinde vasat, herhangi bir şey diyorlar. İçki firması. Bu aslında üçten geriye doğru gidişi oldu. Bu üçüncü, yani her şeyin bu subliminal mesajın var olduğunu ve ne şekilde kullanıldığıydı. Evet, böyle bir şey var. İkinci bir konu şu. Rastlantısal. Yani ne bileyim, sokakta yürürken parkın yanından geçiyorsunuz. İşte çimlerin kesiliş şekli bir haç ibaresine benzeyebilir. İşte bulutlara baktığınız zaman gökyüzünde dinozor görürsünüz, kaplumbağa görürsünüz, timsah görürsünüz bulutlardan. Bu rastlantısal, yani bunu hiç kimse yapmamıştır. Doğa benzer şekle getirmiştir. Beyninizin kurgusu da şudur. Beyniniz her şeyi insan yüzüne benzeyen forma çevirmeye odaklıdır. Beyin bu şekilde çalışır. Mutlaka tanımlayamadığı bir şey gördüğü zaman bunu en benzer olduğu olan objeye çevirmeye çalışır ve siz de bunu işte ne bileyim orada şunu gördüm, burada bunu gördüm, bilmem ne dersiniz. İşte ne bileyim bilmem nerenin bilmem ne ilçesinde Kuzunun üstünde Allah yazar, besmele yazar. Yani bu rastlantısal. Bir diğer konu şu, ego. Ego da şöyle, en cahili de 25 tane üniversite bitirmiş insanın da içinde olan bir ego vardır. İşte kalıcı olmak. Bunu nasıl görüyoruz? Bir yere beton atılıyor, ıslak bir beton atılıyor. Arkadaş hemen eline bir çivi kaptığı gibi gidiyor. Adını yazıyor ve o günün tarihini yazıyor. Kalıcı olduğuna inanıyor. İşte tuvalete gidiyorsunuz, Tosun abimizle karşılaşıyorsunuz. Otobüse biniyorsunuz. Öğrenci arkadaşlarımız sınıfını yazıyor, adını soyadını yazıyor. Duvara bakıyorsunuz, duvarda adam askere gitmeden önce bilmem kaça bilmem kaç tertip askere gidiyorum diye yazıyor. Adam grafikerse <clears throat> hazırladığı reklam broşürünü veya ürettiği grafik tasarımın içine çaktırmadan adının baş harfini, soyadının baş harfini gömüyor. Daha pislik olanlar, <laughs> hınzır olanlar gidiyor Disney'in filminde olduğu gibi sarayın sütunlarına dev bir erkeklik organı dikiyor. Sonra Disney çıkıyor, bunu açıklamak zorunda kalıyor. Ha, ne olacak? O film seyredildiğinde arkadaş diyecek ki bakın ben buraya bunu giydirdim de milyonlar da seyretti bunu diyecek. Bu yani üçe böldüğümüzde rastlantısal, egoya dayanan ve gerçekten reklam firmalarının uyguladığı bir şey subliminal mesajlar. Bunun öyle dediği gibi işte Illuminati beynimize tecavüz etmiyor, saldırmıyor. Tamamen reklam stratejisi. Bunun eskiden, yani daha internet yokken olan bir versiyonu vardı. O çok komikti arkadaşlar. Şöyle, rock zamanları çeşitli rock grupları çeşitli parçalar yapıyordu. O zamanlar CD, DVD, MP3 falan yok. Plak var. Ne bileyim mesela Led Zeppelin'in Stairway to Heaven şarkısının içinden ters çaldığımız zaman yaşasın şeytanımız, biz onun için yaşıyoruz gibi sesler çıkıyormuş. İşte bunu da yeni öğrendim. Britney Spears'ın bir şarkısının içinden ters çaldığınızda ben o kadar küçük değilim, bana istediğini yapabilirsin gibi mesajlar geliyormuş.
Bunu sık sık çaldığınız zaman, tabii plağı ters olarak çaldığınız zaman abuk subuk işte cehennemden gelen haykırışlar geliyormuş filan falan. Ne oldu? Plaklar haşat oldu. Plağı normal dönme yönünün <laughs> tersinde çevirdiğiniz zaman pikabın iğnesi <laughs> yani gülüyorum kusura bakmayın. Plağı haşat etti. Plak da imdat diye bağırırken çıkan sesler cehennemden gelen <laughs> sesler oldu. Gayet normal tabii ki plağın avaz avaz bağırması. Çünkü çizik çizik oluyor. Peki yasak mı? Tabii ki yasak. Kesinlikle yasak. Bu çünkü tamamen üç kağıda hileye dayanan bir reklam şekli, satış şekli yasak. Nasıl yapılıyor? Bir aleti var bunun. <clears throat> Bu aletin içine şimdi ismini hatırlamıyorum. Tip tarak gibi bir şeydi. Şimdi videoya da ara vermek istemiyorum. Çok da önemli değil aletin ismi. Bu alet aracılığıyla filmin içine bir takım kareler sokabiliyorsunuz. Soktuğunuz zaman da işte saniyede bir kere veya 5 saniyede bir kere geçtiğini düşünürseniz size 3-4 bin kere gösteriliyor. Beyninizde etkileniyor. Tabii ki etkileniyor. Almaya yönleniyor musunuz? Tabii ki yönleniyorsunuz. Gidip bu ürünü alıyorsunuz. Nedendir bilmiyorum. Yani çoğu şeyin üstünde de bu var. En belirgin örneklerinden biri Camel sigaralarının üstündeki logonun üstünde çıplak erkek resmi var. Marlboro'da var. Bunlar sigara ile ilgili olanlar. Örnek çok. Örnek çok. Yasak. Belirli firmaların bunu, yani televizyon, film gibi üretilen medya materyallerini denetleyen firmalar var. Ülkemizde de RTÜK var biliyorsunuz. Engelleniyor mu? Hayır. Çünkü onlar bile farkında olmuyor. Bütün gün boyunca kaç tane kare geçti, hangi reklamın içinde ne geçti, ne oldu yakalayamıyorlar. Belki de yakalanacak, takip edecek kişi sayısı yok.
Arkadaşlar çok ilginçtir. Birkaç sene önce benim başıma geldi. Yani başka da hiçbir yerde internette de görmedim bahsedildiğini. Fight Club filminde Brad Pitt bir sahnede New York'ta bir caddede yürürken şeyden geçiyor. Gazete bayinin önünden geçiyor. Gazete bayinin gazete sattığı standın içinde eşek gibi logosunda Milliyet Gazetesi. Milliyet Gazetesi kocaman görünüyor. Altında da bir mesaj vardı ama mesajı hiç hatırlayamıyorum. Hatta bir an gözüme çarptı. Durdurdum, geri aldım. Filmi tekrar seyrettim. Zoom yaptım, mum yaptım. Ya resmen koymuşlar. Üstelik hani Amerika'da da Milliyet Gazetesi'nin satılması normal mi? Tabii ki normal. Ama İngilizce değil. Türkçe Milliyet Gazetesi. Yani koymuşlar. Nasıl bir mesaj veriliyor artık ne oluyor bilmiyorum. Bununla ilgili çok efsane var. Çok şey var. Yalan yanlış bilgi var internette. Şöyle ben bu bilgileri toplarken veya araştırmayı yaparken gidip de forum sitelerine bakmıyorum. En başta WikiLeaks olmak üzere çeşitli sosyal araştırma firmalarının sitelerini geziyorum. Buradaki bilgiler doğru mu? %100 doğru. İçerik kesinlikle özgün. Yani onun bunun internet sitesinden bakıp veya onun bunun videosundan seyredip de kaydedip yayınlanmış bilgiler değil. Zaten ötekilerini de bunu da seyrederseniz anlayacaksınız. Bundan sonraki videonun başında, bu videonun başında da söylediğim gibi Illuminati ile ilgili olacak. O da artık büyüdü, büyüdü, büyüdü. Konu çok abartıldı. Aslına bakarsınız Illuminati'den çok daha önemli Vatikan'ın tapınak şövalyeleri vardır. Ki Illuminati onun eline su bile dökemez. Onunla ilgili bir video da yapmayı düşünüyorum. Bu videodan sonra gelecek Illuminati videosu. Abone olursanız yayınlandığı anda haberiniz olur. Beğendiyseniz like atın lütfen. Beğenin, yorum yapın videonun altına. Bunlar motivasyon açısından çok önemli. Diyecek başka bir şey yok. Şimdilik iyi günler. Sağ olun arkadaşlar dinlediğiniz için.